Merhaba herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir tarifle geldim arkadaşlar. Ben de gördüm de inanamadım ama ben de deneyeyim dedim. İlk kez deniyorum. Taze fasulye. Taze fasulye, fırında taze fasulyeli ekmek mi desek, kek mi desek, çörek mi desek öyle bir şey yapacağız işte. iki bardak fasulyem var burada haşlanmış. iki yumurta malzeme olarak. Burada benim çeçil peynirim vardı, doğradım. Bir tatlı kaş, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber kullanıyorum. iki dal soğan, iki dal da maydanoz, taze soğan olarak kullandım. iki dal, iki üç dal da maydanoz. üç dört tane zeytinim var burada arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu var. Küçük çay bardağıyla yarım e, mısırım, mısır unum var. iki, iki yemek kaşığı dolu dolu tepelemede unum var. Burada yumurtanın sarısı var. Burada da e, beyazıyla biraz sarı da aldım. Beyaz, yumurtanın beyazıyla yarım bardak, yarım su bardağı da sıvı yağım var. Şimdi öncelikle fasulyemi blenderdan geçeceğim. Fasulyemi ezdikten sonra kalan yumurtayla yağımı ilave ediyorum. Şimdi de unumu ilave edeceğim öncelikle ve kabartma tozumu, bir, bir paket kabartma tozunu ilave edeceğim. Mısır unumu ilave edeceğim. Birazını bırakacağım. Kalıba sürmek için birazını bırakacağım. Şimdi karıştırıyorum malzemelerimi. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için, izlediğiniz için.
Şimdi de soğanımı ve baharatları ilave edeceğim. Kaşarı en son. Zeytinleri de ilave ediyorum. Zeytinlerin biraz bir büyük doğramıştım. Ufattım onları. Küçük küçük doğradım. Peynirlerin üzerine serptim. Şimdi otuz otuz beş dakika ısıttığım fırına vereceğim. yüz seksen derece ayarladım ama fırınlar değişkenlik gösterdiği için belli olmuyor çünkü. Herkes kendi fırının huyunu suyunu iyicene biliyordur. Ben de kendimkini biliyorum. yüz seksen yüz doksan arası bir ayar yapıyorum ben genelde keklerde. Evet, kuru fasulye ekmeğimiz hazır. Pişti. Şimdi onu servis yapacağım.
Şimdi bu şekilde tereyağı sürdüğüm için kolayca çıkacak. Ve çok güzel olmuş kuru fasulyeli ekmeğimiz. Şimdi bir bakalım. Çok güzel görünüyor. Görüntüsü de güzel. Tadı da güzel. Çok güzel bir tarif oldu. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun, bir tarifimizin sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.